Selamlar, hoş geldiniz. Bugün neler yaptım onlardan bahsedeceğim. Şimdi ilk olarak sabah geç kalktım tabii ki. Sonrasında hemen gittim AYT matematik denemesi çözdüm. Sonra ne yaptım? Buradan şey çözdüm. Bundan değil. Bir tane AYT kimya denemesi çözdüm. Bir tane AYT biyoloji denemesi çözdüm. Sonrasında kimyaya bir baktım. Asit bazı ben yapamıyorum yani. Hemen gittim asit baz dinledim ve soru çözümü falan izledim. Bayağı bir kimyada vakit kaybettik. Sonrasında şuradan problem çözdüm. Yani bu da çözerken sinir krizi geçirtiyor insana ama yapacak bir şey yok. Sonrasında azıcık bir geometri çözdüm. Çok değil çünkü geometride konu eksiğim var. Yani paralel kenar ve eşkenar dörtgende sıkıntılarım var. Yani soru çözümü falan dinleyeceğim, bilmiyorum. Belki konuda bakarım. Yani büyük ihtimalle konu bakarım. Sonrasında biyolojide de ilk başta tabii konularımı tekrar ettim. Sonrasında da bu dört dörtlükten sinir çözdüm, üriner çözdüm. Destek hareketi çözemedim. Yani çözmek istemedi canım onu. Sonra ama konusuna bakmıştım. Öyle bugün başka neler yaptık? Düşüneyim bir. Bu kadar herhalde ya. Bu kadardı sanırım. Aynen. Öyle o şekilde. Bugün de ne kadar oldu? 9.30 falan oldu. Anlatınca çok hızlı bitti. Oysa ki <laughs> bir sürü şey yaptım, uğraştım. Öyle. Görüşürüz.